Merhaba sevgili gençler, bu videomuzda kazanım yirmi dört ve kazanım yirmi beşi çözüyoruz. Toplam veya farkı verilen ifadelerin küplerinin toplamı ya da farkı sorulduğunda her iki tarafın küpü alınabilir. Yani aynı soru tipleri karede de vardı. Orada da her iki tarafın karesini alıyorduk. Şimdi benzer bir ifade x küp artı yirmi yedi bölü x küpün bir inceleyelim. X küp artı yirmi yedi bölü x küpü üç bölü x'in küpü olarak düşünürsek ne oluyordu bu? X artı üç bölü x çarpı, pardon çarpını onu kullanmayalım. Şunu kullanacağım gençler. A küp artı B küp A artı B'nin küpü eksi üç A B çarpı A artı B. Değer sorularında bu daha pratiktir. Diğer çarpımlı hani şeyi de kullanabilirsiniz. Okey. A küp artı B küp A artı B çarpı A kare eksi A B artı B kare de kullanılabilir. Fakat orada ekstra bir adım olarak A kare artı B kare, yani burada x kare artı dokuz bölü x kareyi bulmak gerekir. Buna gerek yok. Şu birincisi daha kullanışlıdır bu tip sorularda. Yani A yerine x, B yerine üç bölü x yazıyorum. Devam edelim. Eksi üç çarpı x çarpı üç bölü x çarpı x artı üç bölü x. Şimdi x artı üç bölü x neymiş? Şurada bir de küp var tabi, unutmayın. beş. X'ler gider. Şu da beş. Bakalım beşin küpü eksi üç çarpı üç çarpı beş. Yani yüz yirmi beş eksi kırk beş. Bu da neye eşittir? seksene. Yani doğru cevap B şıkkı olur. iki x eksi üç bölü x altı bunu istiyormuş. Bu sefer de şunu kullanacağız. A küp eksi B küp eşittir. A eksi B'nin küpü. Burası eksi ise artı üç A B çarpı A eksi B. Yani bu soruda A'yı iki x, B'yi üç bölü x olarak düşünün. iki x'in küpü eksi üç bölü x'in küpü. Zaten bu neye eşit? sekiz x küp eksi yirmi yedi bölü x küpü. iki x eksi üç bölü x'in küpü artı iki üç çarpı iki x çarpı üç bölü x çarpı iki x eksi üç bölü x. Bakın bunları yerine yazalım. Şurası altı. Şunlar gitti. Burası da altı. O halde altının küpü artı üç çarpı iki çarpı üç çarpı altı geldi. altının küpü iki yüz on altıdır. üç çarpı iki altı. üç ile çarptık on sekiz, altı ile çarptık yüz sekiz. iki yüz on altı yüz sekiz daha üç yüz yirmi dört olur. Yani doğru cevap A şıkkıdır.
A kare eksi dört A artı iki ve şu ip verilmiş. Bakın bize A artı iki bölü A lazım sanki küpünü aldığımda bunu getirmesi için. Şurayı düzenleyelim. A kare artı iki eşittir dört bölü A. Eksi dört A'yı diğer tarafa attım. Her tarafı A'ya bölersek bir şey değişmez. A'ya bölerek yazdım. A artı iki bölü A ne geldi? dört. Bakın bu bizim için çok önemli. A küp artı sekiz bölü A küp. sekiz bölü A küpü iki bölü A'nın küpü olarak düşünebilirim. Nasıl yazarız bunu? A artı iki bölü A'nın küpü. Burası artı ise eksi üç çarpı A çarpı iki bölü A çarpı A artı iki bölü A. Şimdi A artı iki bölü A neydi? dört. Buraya dört yazacağız. Buraya da dört yazacağız. Şunlar ise birbirini götürecek. Yani dördün küpü eksi üç çarpı iki çarpı dört gelecek. dördün küpü altmış dört. Burası ise yirmi dört. altmış dört eksi yirmi dörtten kırk bulmuş oluruz. Doğru cevap C şıkkı olur.